Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel ve kolay bir tarifle karşınızdayım. Kahvaltıya ya da beş çayına yapabileceğiniz harika bir e, sebzeli lavaş yapacağım. Hiç yoğurmadan, açmadan, hamur açmadan tavada çok pratik, kolay ama çok da leziz bir lavaş oluyor bu. Bunun için altı yedi adet taze soğanımı güzelce diliyorum. Bir tutam kadar maydanozum, bir tutam kadar da dereotum var. Onları da dileyeceğim. Soğanlarımızı minik minik doğradıktan sonra dereotumuzu ve maydanozumuzu da minik minik doğruyoruz. Ufak doğramakta fayda var. Şimdi bir adet yumurtamızı çırpma kasemizin içerisine alıp güzelce çırpıyoruz. Yapılışı çok kolay. Hemen şipşak çay demlenene kadar bile hazır oluyor. İçine bir su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Su bardağım klasik iki yüz mililitre su bardağı. Güzelce yumurtamla suyu iyice karıştırıyorum. Bir su bardağı aynı su bardağımla da elediğim unum var. Unumu yavaş yavaş karıştırıyorum topaklanmasına müsaade etmeden. Unun elenmesi neden önemli? Ben bütün hamur işlerimde unumu eliyorum. Havalandırıyorum ve topaklanmasını önlüyor. Daha güzel kabarıyor, daha yumuşak oluyor. Şimdi bütün unumu yavaş yavaş ilave ettim. Böyle bir sıvı bulamaç gibi, krep hamuru gibi bir hamur elde ettik. Ama topaklanmasına müsaade etmiyoruz. Güzelce çırpıyoruz iyice. Kıvamımız bu. Bozadan biraz daha cıvıkça. Gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi biraz da ben tuz koyuyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Ve bu hazırlamış olduğumuz yeşillikleri karışımıma ilave ediyorum. Ve yeşilliklerimle birlikte karışımımı güzelce karıştırıyorum. Hazır oldu. Şimdi ocağımızın başına tavamıza geçebiliriz.
Ben lavaşlarımı şöyle bir teflon tepsimde yapıyorum. Çünkü bunda çok güzel performans veriyor. Harika pişiyor ve hiçbir şekilde de yapışmıyor. Birazcık şöyle çok hafif yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup fırçamla her yerine yaydım. Şimdi hemen karışımımdan bir kepçe alıp güzelce yayıyorum. Böyle biraz sıvı olacak. Tavanız da çok sıcak değilse güzel bir şekilde hemen yayılıyor. Ocağımızın ısısı orta ısı. Çok yüksek ısıda yapmıyoruz. Şöyle bir kontrol ediyorum. Biraz daha duracak ve çevireceğim. Evet, lavaşımızı ters çevirdik. Diğer tarafı da pişecek. Gayet incecik, harika bir hamur oldu. Çıkan lavaşımızı tabağımıza alıyoruz. Bir başka lavaşımızı hemen tekrar koyacağız. Hemen birkaç dakika sonra ters çeviriyoruz. Şimdi bu pişirdiğimiz lavaşların içine ince ince kesmiş olduğumuz kapya biberlerden bir iki üç tane koyuyoruz. Birkaç dilim de salatalık kestik. Şöyle üzerlerine de azıcık rendelediğimiz kaşar peynirini koyuyoruz. Şimdi bunu güzelce rulo haline getiriyoruz. Şöyle ortalarına birer tane kürdan batırıyorum. Ve şöyle kesiyorum. Çok leziz, çok hafif, çok besleyici, güzel bir atıştırmalık oldu. Bir tane daha yapayım, göstereyim. Şimdi peynirimizi koyuyoruz. İsteğinize bağlı ne kadar koymak istediğiniz. İnce dilimlediğimiz kapya biberlerimizi koyuyoruz. Salatalıklarımızı koyuyoruz. Ve rulo yapıyoruz. Rulomuzu şöyle kürdanla sabitliyoruz. Ve kesiyoruz. Hmm, çok leziz görünüyor.
Evet arkadaşlar, harika kahvaltılığım, çay saati kanepem hazır. Çok kolay yapıldı gördünüz, çok pratik. beş dakikada hamurunu hazırladım. beş dakikada da pişirdim. İçlerinde kendi zevkime göre doldurdum. Siz başka şeyler de koyabilirsiniz ama kanımca çok sevimli, sempatik görünen, çok da leziz bir e, sebzeli lavaş oldu. İster çay saatinizde, ister kahvaltınızda, İsterseniz de misafir geldiğinde yapabilirsiniz. Benim birazdan misafirim gelecek, ona ikram edeceğim. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açtığınız zaman her paylaştığımız video ilk olarak size iletilir ve her gün milyonlarca video paylaşılan YouTube'da tariflerimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. Bana olan bütün destekleriniz, güvenleriniz, yorumunuz, beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.